Maymun yırtan kızı yapmış orospu çocuğu.
Tipe bak amına, Kandıralı Ferdi gibi orospu evladı, tipe bak amına. Bu bize 5 atacak biliyorsunuz değil mi?
Kulübü kapatalım bence.
Tamam tamam hadi. Mustafa burada mısın? Mustafa da burada.
Buradayım.
Ha, tamam.
Çıkması lazım mı? Çıkar.
Ya lütfen kafa vur ya.
Ono.
1.35 cinli herif kafa atabiliyor ya.
Adam arkadan geldi.
Kanka en ilerideyim ama peşimde iki tane de bot var yani. Kadir iste. At.
Bindirdim. Bindiriyorum. Ha.
Yapma onu ya. Ara pası gitmez oradan ya.
No, düz pas belki giderdi bu arada. O zaman bizim botlar iyi olacak. Uzun görsen. Ya da uzun siktir et. Gör.
Ver işte. Ver Kadir'e ver ver. Allah aşkına bencillikten ölmeyin de şurada verin de gol atalım.
Bence orada vermeye gerek yok ya.
Kanka gol atamıyoruz. Ne demek vermeye gerek yok ya?
Denenir bir yani.
Bence de vermeye gerek var.
Bence forvetin orada denemesi lazım ya.
Yukarı ver yukarı.
%100'lerde hiç forvetin ayağına gidiyor.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Çıkabileceğim bir yer mi var pas atabileceğim? Söyle de yapayım.
Tam doğru söylüyorsun. Ne kızıyorsun ki bana?
Sikeceğim her şey yorumunuz var ama. <laughs>
Aşağı atacak.
Şut çekti. Neyse.
Uş, ne vurdu la?
Ne yaptın?
Sakin.
Hadi senin bacında bir gece yatacağım. Söz ver.
Ben
Keşke yarakın kırılsaydı.
istemedim. Vallahi ben istemedim.
Vallahi bacında bir gece yatacağım şimdi.
Sikerim atarını ha.
Söz veriyorum yatacağım yani.
Keşke seni tanımasaydım.
Yapıyorsan yazıklar olsun sana. Keşke.
Ne yaptın ki?
Adamsın Kaan.
Oğlum o topu azıcık hızlı gidip oraya geçebilse çok güzeldi bu arada.
Takımda asla susma yok ya. <laughs> Amınıza koyayım sizi.
Ya ben isteyeyim ben Berkay. Ben de senin bacınla yattım bu arada.
Baksana.
Bak ciğerini sikerim.
Böyle şöyle.
Sıfır amına koyayım. Hepimiz böyleyiz.
Sıfır sıfır.
Gerçekten.
Yok artık ya, o adam oradan nasıl yok çıkartıyor?
İndir.
Hah.
Kaan git.
O ne amına koyayım ya.
Allah'ın peygamberin varsa bir daha yukarıdan atmaz.
Onu da al ya.
Allah'ın peygamberin varsa diyorum bak.
Ya Kaan alır dedim, ne yapayım ya.
Eşeğe köpeğe tapıyorsan da at yani amına.
Abi vallahi kanka.
Bir ilişkiye giremiyorum. Eşeğe varıyorum, ondan ilişkiye giriyorum.
Hı, karınla olur mu?
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Yiğit'in lakabını Casper'ı koydum şeyin ya. Tamam.
Ben de IQ'suz koydum amına koyayım.
Tekler gelsen arkaya ya.
Baksana amına maymun gibi oynuyor. Bak bak bak.
Berkay ekmek al da gelsene.
Kadir avradını da yiyeceğim o ekmeği amına.
Aramıyorum artık, sus ya.
Gör la artık gör la.
<laughs> Arkasında kaldı.
Çok boş kaldım. Bekledim var ya full.
Çok erken attı.
Yoruldu yoruldu yoruldu.
Allahu ek.
1,5 yıldır koşuyor, yoruldu.
Çok erken attı.
Ya bana atabilirdi, ben bayağı bir süre boştum.
Var offside.
Yok bir şey yok.
Offside, offside. Keşke vursaydın ya.
Var midye amına. Antalya'daki midye satıcıları dedim ki.
Ya. Hadi ya.
Çok ince offside'lara gidip duruyoruz anasını sikeyim.
Çok iyi. Ya hadi git kanka, bunun neyi faul? Neresi faul?
Jojo. Nereye gidiyorsunuz da içeri boşaldı.
Ne adamın önünde kalıyor hepsi ya.
Ha vurursun o topu değil mi?
Ben istemiyorum.
Çok iyi lan.
Bak.
Yattı kalkamadı kanka. Yattım Allah kaldırıyor <laughs> ne oldu orada.
Offside, offside, offside.
Oğlum çok hızlı gidiyor. Berkay gitme, bir saniye bekleyiver amına koyayım. Ölmezsin ya.
<clears throat>
Güzel pas.
İçe geçeceğim. İçe geçtim. Gör beni. Gör beni.
Kadir, Kadir koş, Kadir koş.
Nasıl güzel vuramıyor. Kanka tuşu kırarak mı vurayım?
Kafan çarlar bir tık dengesiz gibi hisset. Ya oradan alabilir misin sence? O gerçek olabilir mi Berkay?
Hadi sus. Sus bir sus. Sus.
Nereden susacak bu herif? Konuşup duruyor, kafamı sikti. Anlamaya çalışıyorum.
Bugün susmayacak o çocuk. Yemin ederim bugün susmamaya yemin etti amına koyayım ya.
Allah.
Sus be amına kodum sus.
Ya ben konuştum diye mi yedik golü?
Allah. Ne çok konuşuyorsun ya.
Şunu sikeyim seni.
Hadi la. Pası devam et.
Ya biri yaklaşsın ya. Hah. İşte. Çok iyi pas bu arada.
Tövbe estağfurullah. Beklesem topu ayağımdan alırlar, doğru değil mi?
Alır.
They've lacked invention.
Bu ne kanka, kurban olayım. Bir daha şut çekmeyeceğim ya.
Kanka şutlarda bir sıkıntı var. Adamlar atınca gerçekten giriyor bize.
Bizim şutlar karı kız şutları, anasını satayım.
La orospu çocuğu oyundaki şutum 92 amına koyayım. Daha ne yapmamı istiyor?
Arkada.
Helal helal.
Asıl Kaan, asıl şut asıl. Demeyeceğim.
Yapamaz onu. Arkasına alırlar.
İndir arkaya, indirebiliyorsun.
Orada bana deneseydin keşke.
Ben mi yaptım faulü?
Adam boynu çekiyor, biz yaptık hala.
Ha sikerim o zaman, öyle amına koydum çocuğu. Seni de öldüreceğim.
<laughs> Bilirdim.
Öldüreceğim ki. Öldüreceğim amına koyayım.
1-0 la 1-0 la.
Orospu çocuğu öldüreceğim. Hepinizi gördüğümü yatıracağım amına koyayım. Hakemi sikerim.
Ya abi yeter ya. Döverek alıyor amına koyayım.
Haber la.
Ben de yok adam.
Koşuyorum.
Offside'de değilim aslında ama. İyi.
Ne yaptın oğlum? Yukarı boş, niye daha aşağı atıyor?
Kanka Kadir'in çağır dengesiz amına koyayım.
Ne yapıyorsunuz?
Ya bana atmaz atmaz orada yanlışlıkla bastım attı amına.
Of.
Mustafa git. At Kadir'e. At birini al.
Dene dene dene. Oğlum hiçbirimize sekmiyor oradan.
Kadir.
Santrafor'a geçirdiğim zaman şerefsiz pas atamıyorum. Çok yavaş.
Değil mi? Değil mi? Gör, gör.
Ne olur gel ya. Ne olur gel.
Bana kısa da düşseydin keşke ya.
Kanka üçgene bastım ona gitti.
Neyse enti enti.
Yedek kötü bastım da olmadı ya.
Yani
Enti enti.
Çok iyi lan Kadir.
Çok iyi. 40 yılda bir işe yaradı. Baksana saçmalığa bak. Ne oluyor lan?
Ya sarı yedim. Sikeceğim şimdi. Koydum ananı.
Of.
Abi. Zaten 3-4 tane şut attı. 3 tane etti ama. Offside.
Attığımız neredeyse bütün şutlar kaleye güzel giden şutlar. Hiçbiri olmuyor.
Al oğlum.
Ya Kaan yapma yapma yapma.
Oğlum yapmadım. Vallahi yapmadım. Kareye bastım, yattı yere.
Niye gay gibi senin kaşların?
O diğer taraf değil. Çok öyle gözükmüyor.
Amına koyayım. Gay gibi. Bu ne?
Ben başını sik.
Baş ağrıma ölüyorum Allah çarpsın. Güzel pas da alamazsın ki.
Vurmak zorundayım çünkü gerime düşüyor.
Ver ver.
Oğlum çok hızlı lan.
Arkandayım.
Üçe geçtim.
Arkandayım, çek. Bu ne?
Sakin. Herkes istemezsin.
Düş.
Vur.
Ya.
Ne?
Sana ara pası bırakacaktım. Offside'de olduğunu anlayınca dışarı dikmeye falan çalıştım ya. Hah.
Harika ofansif bölge dedim, vuramadım bile.
Mal düştüm yer.
Bizim adam gitti çıkardı o topu, biliyor musun?
Gerçekten o kadar koşup bıraktım var ya aldı diye.
Biz gol yiyelim diye uğraşıyor yemin ederim. Oyun bu takım nasıl gol yere oynuyor yemin ederim. En alttayım.
Atamazsın, skor değil de gitmem ya.
Bırak en alttan isteyeyim bırak.
Ben istemiyorum.
Bırak en alttan isteyeyim. Bomboşum ya.
Orta istedim oğlum, ben onu istemedim ki.
Attım. Geri dönebilirsin bana.
Atamadım.
Kadir indirsen ben de.
Hadi oğlum, hadi oğlum. Gör beni. Of. Biraz geriye düşse gol.
Yok ya, oynadık.
Enti, enti, enti.
Kadir 8-0 en iyi pasör. Oynamış çocuk.
Kanka mikrofonu kapattı öyle oynadı amına koyayım.
Valla mikrofonu kapattıktan sonra iyi oynadım.
Kadir aç mikrofonu aç.